Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kelamullahi bima yeliku bi celalihi. Yüce Allah'ın kelamı bima yeliku bi celalihi, celaline layık olduğu vecihledir. Ve inneme nusbitu sıfatel kelami lillahi. Bizler Allah için kelam sıfatını ispat ettiğimiz zaman, bunu hakikatte var kabul ettiğimiz zaman ki öyledir. Ve nasifuhu bi ennehu mutekellimun. Onu mütekellim olmakla vasfettiğimiz zaman fe innehu bu durum la yelzemu min zalike, bundan lazım gelmez tecsimu zatihi subhane. Yüce Allah'ın zatını cisimleştirme lazım gelmez. Yüce Allah'ın kelam sıfatıyla muttasıf olması mahlukatta da bulunan bu sıfattan dolayı onu cisimleştirme anlamına gelmez. Ve la teşbihuhu bil beşeril mutekellimin. Aynı şekilde mütekellim olan beşere benzetme anlamına da gelmez. Böyle bir zorunluluk yoktur. Fe inne kelamel beşeri, zira mahlukatın kelamı mahlukun misluhum, tıpkı o mahlukat gibi nedir? Sonradan yaratılmıştır. Yetekellemune bifemin. Evet, insanlar ağızlarıyla konuşur. Ve savtin, seslerle, ve hevain, hava akışı sayesinde, haricin minel minerrieteyni, evet akciğerlerden gelen, içeriden gelen, ve lisanin ve şefeteyn, dilden ve iki dudak arasından çıkan bir hava boşluğu vesilesiyle meydana gelir. Emma Allahu Teala, ancak Yüce Allah'a gelince, fe innehu yetekellemu, Yüce Allah kelam eder, evet, ama kema yeliku bi celalihi, celaline layık şekilde kelam eder. Biz Yüce Allah'ın mütekellim olduğunu ispat edince bu vasıtalarla mütekellim olan beşerden Allah'ı tenzih ederiz tabii ki. Ve la yuştaratu fil kelamil mesmu'i, işitilecek olan kelamda şart koşulmaz. Ne tür bir durum? En yehruce minel femi vel lisani. O sesin de, o kelamın ağızdan ve dilden çıkması şart koşulmaz bir kelamı işitebilmek için. Fakat yesdurul kelamu, zira kelam sadır olur. An ba'dil mehlukin, bazı mahlukattan, min gayril femi, ağız dışında da, ağız olmadan da bir takım sesler ve kelam hasıl olur. Yani burada mahlukatın kendi arasındaki kelam keyfiyetinde meydana gelen farklılığı birbirine kıyas edip düşündüğümüz zaman Halık ile mahluk arasında kelam sıfatında ve bunun keyfiyetinin birbirinden farklı olduğu hususunda da yani bir ayrıma gitmemizi bu durum zorunlu kılar. Dolayısıyla bu ayrım zorunluluğundan dolayı da Yüce Allah adına ispat edilen kelam sıfatıyla mahluk adına var olan kelam sıfatı birbirine karışıp iç içe geçecek bir durum değildir. Her sıfat mevsufunun zatına layık şekildedir. Mahlukatın kelamı kendi aciz zatına ait ve Allah'ın ona verdiği o hüviyetle değil mi? Alet, edevat ve vasıtalarla meydana gelirken Yüce Allah'ınki kendi celaline layık bir kelamdır. Fakat ahberanallahu enne eydiye ve erculel kuffari vel usati tetekellemu ve teşhedü aleyhim yevmel kıyame. Fakat ahberanallahu, Allah Azze ve Celle bize haber vermiştir. Enne eydiye ve erculel kuffari, kafirlerin ellerinin, ayaklarının, vel usati, aynı şekilde isyankar kulların da el ve ayaklarının tetekellemu konuşacağından ve teşhedü aleyhim kendi aleyhlerine şahitlikte bulunacağından yevmel kıyameti, kıyamet gününde böyle bir hadiseden bahseder. Ma enneha, halbuki bu uzuvların leyse leha femun, ağzı yoktur ki elde ve ağızda, elde ve ayakta konuşan bir ağız ve dil var mıdır? Yoktur. Kâle Teala, Euzu billahi mineşşeytanirracim. El yevme nehtimu ala efvahihim. El yevme, işte o günde onların ağızlarına mühür vururuz. Ve tukellimuna, bizimle konuşacak olan ise eydihim, onların elleridir. Ve teşhedü erculuhum, ayakları da şahitlik eder. Bima kanu yeksibun, kazanıyor olduklarından dolayı, yani kesbetmek, işlemek suretiyle amel ettiklerinden dolayı da ayakları onların aleyhine şahitlik edecektir. Tabi şüphesiz kelam, şahitlik neyle olur? İnsan dünyasında ağız, dil, hava boşluğunun yardımıyla meydana gelir ama kıyamet günü Yüce Allah bizzat insanları elleriyle konuşturacak. Değil mi? Ayakları onlara aleyhlerine şahitlik edecek. Bu uzuvlarda bir ağız, herhangi bir şey olmayacak. Demek ki Allah buna kadir. Ve Allah'ın kelam sıfatının da mahlukattan ayrı olması gayet tabi ve doğal bir şey. Ve kâle Teala hatta izâ mâ câûhâ hatta izâ mâ câûhâ hatta ona geldiklerinde şehide aleyhim, aleyhlerine şahitlik edecektir. Nedir o aleyhi şahitlik edecek olan? Sem'uhum, kulakları, ve ebsaruhum, gözleri, ve culuduhum, derileri şahitlik edecek aleyhine. Bima kanu ya'melun, yapmış olduklarından dolayı, yapıyor olduklarından dolayı kulaklar, gözler ve ciltleri onların aleyhine şahit olacak.
Ve kâlû li culûdihim. Bunu gören insanoğlu kendi derisine ve ciltlerine diyecek ki lime şehittum aleyna, neden aleyhimize şahitlik ediyorsunuz? Kalu, onlar dediler ve diyecekler ki entakanallah, Allah bizi konuşturdu. Ellezî, o Allah ki entaka kulle şey, her şeyi konuşturan Allah bizi de konuşturdu. Değil mi? Demek ki cildin, gözün ve kulağın kelamı da olacaktır. Ve ahbarana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şunu haber verdi. Ennehu kâne yesma'u teslimel haceri aleyhi. Ennehu kâne idi, yesma'u duyuyor idi aleyhisselam. Teslimel hacer, taşların, kayaların selam verdiğini, aleyhi kendisine selam verdiğini işitti. Bunu haber verdi aleyhisselam. Ma ennehu, halbuki o taş, leyse lil ma ennehu, halbuki durum şan o ki leyse lil haceri femun, taşın ağzı olmaz ki yetekellemu bihi, kendisiyle konuşabileceği. Ama buna rağmen Allah onu konuşturdu. Rava Muslim an Cabir İbni Semura radıyallahu anhu'dan kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inni le a'rafu hacaran bi Mekke. Ben Mekke'de öyle bir taş biliyorum, tanıyorum ki kâne yusellimu aleyye, o bana selam verirdi. Kable en ub'at, henüz peygamber olarak gönderilmeden evvel bana Mekke'de selam verirdi. İnni le a'rafuhu'l an, ben şüphesiz onu şu anda bile bilirim, tanırım. Böyle bir şey. Fehaulâil mehlûkûn tekellemu. Bakın yukarıda verdiğimiz örneklerde ayet ve hadiste olmak üzere. Fehaulâil mehlûkûn, bu mahlukat ne yaptı? Tekellemu, konuştular, kelam ettiler. Ve leyse lehum femun yetekellemûne bihi. Halbuki onların konuşacak bir ağızları yoktu. Demek ki Allah'a konuşma, kelam sıfatı izafe edildiğinde, ispat edildiğinde mahlukat da konuşuyor. Demek ki siz bu iddiayla Allah'ın da mı ağzı var, dili var diyerek Allah'a kelamı ispat ediyorsun denildiğinde biz deriz ki kelam ehlinin ağız ve lisan sahibi olmasına gerek yok. Bakın Allah Resulüne selam veren taş, insanın kıyamette aleyhine şahitlik edecek uzuvlarında ağız, dil, hava boşluğu bulunmamasına rağmen Allah'ın emriyle kelam edecektir. O halde Allah'ın kelamı var demek Allah'ı mahlukatına benzetmek değildir. Bilakis bu konuyla ilgili gelen rivayetler kabul edilir, ispat edilir. Bunların böyle olduğuna inanmakla birlikte mahlukattaki kelama muhalif olduğuna kesinen, katiyen itikad edilir. Çünkü leyse kemitlihi şey. Onun bir misli daha yoktur.
Teklimullahi li ba'di halqihi. Yüce Allah'ın bazı mahlukatı ile konuşması. Ve yetekellemullahu kelamen. Ve Yüce Allah gerçek bir kelam ile konuşur. Yeliku bi celalihi subhane. Bu hakiki kelam onun celaline layık bir şekildedir. Lekad ahbaranallahu, şüphesiz Allah haber vermiş ki ennehu kelleme el melaike, meleklerle konuştuğunu haber verdi bizlere. Ve ennehum, onların da semi'u minhu, Yüce Allah'tan işittiğini, kelamehu, Allah'ın kelamını işittiğini haber vermekte. Kâle Teala ve iz kâle rabbuke lil melaike ve iz kâle rabbuk, o vakit Rabbin dedi ki lil melaiketi, meleklere ne dedi? İnni cailun ey inni halikun, ben yaratıcıyım dedi, fil ardı, yeryüzünde halifeten, bir halife yaratacağım dedi. Kalu, melekler dediler ki etec'alu ey etahluku, yaratacak mısın fiha, o yeryüzünde men, o kimseyi ki yufsidu fiha, orada fesat çıkaracak ve yesfiku dima'e, kanları dökecek birini mi yaratacaksın ey Rabbimiz dediler. Ve nahnu, halbuki bizler nusabbihu bihamdike, seni hamd ile tesbih ederiz ve nukaddisu leke, seni takdis ve tenzih ederiz yine dediler. Yüce Allah meleklerle kendi arasındaki bir konuşmadan bahseder. Ve ahbarana ennehu kelleme Musa aleyhisselam, meleklerle konuştuğu gibi Allah azze ve celle Musa aleyhisselamla da konuştuğunu haber vermekte bize. Kâle Teala ve kellemallahu Musa teklime. Yüce Allah Musa ile gerçekten gerçek bir kelam ile konuştu. Dediğimiz gibi bu kelam Yüce Allah'ın zatına ve celaline layık bir şekildedir. Ve ahbarana, aynı şekilde şunu da haber verdi ki ennehu subhaneh, Yüce Allah seyükellimul mu'minine fil cenne, cennette müminlerle de konuşacaktır. Kâle Teala selamun, onlara selam vardır, kavlen, söz olarak, min Rabbir Rahim, Rahim olan Rab'den sözlü bir selam vardır. Ve efdalu naimi ehlil cenne en nazaru ilallahi subhaneh sema'u ve sema'u kelamihi. Ve efdalu naimi ehlil cenne, ve cennet ehlinin nail olacağı en büyük nimet en nazaru ilallahi subhaneh, Yüce Allah'a bakmak ve sema'u kelamihi, ve Allah'ın kelamını işitmek olacaktır. Ve ahbarana Allahu ennehu la yukellimul kuffara yevmel kıyame. Burada Yüce Allah'ın kelam sıfatı ispat edildi. Meleklerle, peygamberlerle, cennette müminlerle değil mi?
Bir de şu yönden ispat edilir. Ve ahbaranallahu, Yüce Allah haber verdi ki ennehu la yukellimul kuffara yevmel kıyame, Allah kafirlerle kıyamet gününde konuşmayacaktır ama kelame tekrimin, güzel bir kelam ile, tekrim kelamı ile, güzel bir konuşma ile onlarla konuşmayacaktır. Yani bunun mefhumu ne ifade eder? O zaman Yüce Allah'ın kelamının hak edene tekrim bir kelam ile vuku bulacağını ifade eder. Kâle Teala İnnellezîne yeşterûne biahdillâhi ve eymânihim. İnnellezîne şüphesiz o kimseler ki yeşterûne biahdillâhi, Allah'ın ahdini satıyorlar. Ve eymânihim, Allah'a verdikleri ahdi, yeminleri satanlar. Deyin karşılığında femenen kalilen, az bir maddiyat, az bir semen uğruna bunlar var ya ulaike, işte bunlar la halâka lehum fil âhireh. Bunların ahirette nasipleri yoktur. Ve la yukellimuhumullahu, Allah onlarla konuşmayacak. Ve la yanzuru ileyhim, onlara bakmayacaktır yevmel kıyameti. Kıyamet gününde onlara bakmayacaktır. Ve la yuzekkihim, onları tezkiye etmeyecektir, arındırmayacaktır, temize çıkarmayacaktır. Ve lehum azabun elim, onlara elim bir azap vardır. Bu ayetlerde de kafirlere ceza olarak Allah'ın kelamının vuku bulmayacağı, tekrim kelamı ile konuşmayacağı ispat edilince ne oldu? Yüce Allah'ın kelamının dilediği mahlukata onlar hakkında vakı olacağını da ispat etmiş olundu. وَبِمَا أَنَّ الْكَلَامَ صِفَةٌ مِنْ صِفَاتِ اللّٰهِ اَزَلِيَّةٌ اَبَدِيَّةٌ. وَبِمَا أَنَّ الْكَلَامَ, kelam olduğundan dolayı, ne olduğundan? Sıfatun min sıfatillahi, Allah'ın sıfatlarından biri olduğundan dolayı, ezeliyetun ebediyetun, hem de ezeli ve ebedi bir sıfattır bu. Fe innehu la nihayete lehu, ve onun bir nihayeti olmadığından dolayı, ve innallâhe lem yezel mutekellimen, ve Yüce Allah zail olmadı asla mütekellim olmaya. Rabbimiz e, sıfatları, bütün sıfatları ezeli ebedi olduğu gibi kelam sıfatı da böyle ezeli ebedidir. Dolayısıyla bunun da bir nihayeti yoktur. Ve Yüce Allah daima mütekellimdir. Bu sıfat ile muttasıftır. Dilediği zaman tabii ki. İzâ şâ'a, dilediği zaman kelam buyurur. Bima şâ'a, dilediği şekilde kelam buyurur. Ve keyfe şâ'a, nasıl dilerse öyle kelamını buyurur. Kâle Teala, Rabbimiz buyurmakta ki Kul lev kânel bahru, kul de ki lev, eğer kânel bahru midaden, eğer denizler olsaydı, ne olsaydı midaden, mürekkep olsaydı li kelimati Rabbi, Rabbimin kelimelerini yazma için bir mürekkep olsaydı, lenefidel bahru, şüphesiz deniz kurur idi. Deniz yok olur idi. Kable en tenfede, tükenmezden evvel kelimatu Rabbi, Rabbimin kelimeleri tükenmezden evvel o deniz kururdu.
وَلَوْ جِئْنَا بِمِثْلِهِ مَدَدَ وَلَوْ ki ci'na getirmiş olsak da bimislihi onun bir misli kadar medede mürekkep daha getirsek. Burada Yüce Allah'ın kelam sıfatı ve bununla ezeli ebedi olarak muttasıf oluşuna atıfta bulunan bir ayet. Ve kâle Teala, yine Rabbimiz buyurdu ki وَلَوْ اَنَّمَا فِي الْأَرْضِ مِنْ شَجَرَةٍ أَقْلَامٌ وَلَوْ şayet ennema fil ardı yeryüzünde olan min şeceratin ağaçlar aklamun kalem olsaydı vel bahru denizde yemudduhu onu mürekkep olarak yazsaydı, ona mürekkep olsaydı min ba'dihi ondan sonra seb'atu ebhurin ondan sonra yedi deniz daha olsaydı ma nefidet kelimatullahi Allah'ın kelimeleri tükenmezdi. İnnallâhe azizun hakim. Yani yeryüzündeki bütün ağaçları kalem haline getirip bir denizi komple onun mürekkebi kılsaydınız, ardından yedi deniz daha getirseydiniz mürekkep olmak üzere Allah'ın kelimeleri yine de tükenmezdi. Bu da Yüce Allah'ın kelam sıfatıyla nedenle muttasıf olduğunu haber vermekte. Ve bima enne kelamallahi la nihayete lehu. Yüce Allah'ın kelamının nihayeti olmadığına göre fe inne kutubehu allati enzeleha ala rusulihi fe inne kutubehu allati o kitapları ki hani enzeleha indirmişti ala rusulihi Rasullerine indirdiği kitapları ket-Tevrati ve Zeburi vel İncil vel Kur'an bunlar var ya hiye bunlar bazı kelamillahi Allah'ın kelamının sadece bir kısmıdır hakikaten. Hakikatte Allah'ın kelamı sadece bunlar değil, bunlar sadece onun bir kısmıdır. لِأَنَّهَا مَحْدُودَةٌ. Çünkü bunlar sınırlıdır sonuçta. Kur'an ne olduğu etrafı bilinen, haddi belli olan bir kitap. Tevrat, Zebur, İncil daha keza böyle. Halbuki ne dedik? Ve kelamullahi Allah'ın kelamı ise gayru mahdudin sınırsızdır. Ve la nihayete lehu onun bir nihayeti yoktur. Dolayısıyla Yüce Allah'ın bu kitaplarının dışında da kelam sıfatıyla muttasıf oluşu, ezeli ve ebedi mütekellim oluşu düşünüldüğünde bu kitap olarak Resullerine indirdiği ayetlerinin Allah kelamının ancak bir kısmı olduğu anlaşılır. Hâzâ an isbâti sıfâtil kelâmil sıfâtil kelâmi lillahi. Hâzâ bu bölüm an isbâti ispat etme hakkındaydı. Sıfatil kelami kelam sıfatını lillahi Allah'a ispat etmek içindi. Ne üzere? Vifka ma yeliku bi celalillahi ve azametihi Yüce Allah'ın celal ve azametine layık olduğu üzere, layık olmasıyla birlikte buna uygun olarak Yüce Allah'ın kelam sıfatını ispat ettik. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.